Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda yine şahane bir menü var. Hadi hemen başlayalım. Ovmaç çorbası. Doğranmış soğan ve sarımsağı kavurun. Salçayı ekleyip kavurun. Sıcak su veya et suyu ekleyin. Erişte veya ovmaç ekleyip pişirin. Baharatlarla tatlandırın. İsteğe bağlı yoğurtla servis yapın. Sırada ciğer yahni var. Doğranmış soğan ve biberleri kavurun. Ciğerleri ekleyip kavurun. Domates, sarımsak ve baharatları ekleyin. Ciğerler yumuşayana kadar pişirin. Maydanozla servis yapın. Özbek pilavı. Eti ve soğanları kavurun. Havuçları ekleyip kavurun. Pirinç, baharat ve sıcak su ekleyin. Sarımsağı ortasına koyup pişirin. Demleyip servis yapın. Yalova sütlüsü. Yufkaları serip tereyağı sürün. İsteğe bağlı ceviz veya fındık serpin. Fırında kızarana kadar pişirin. Sıcak şerbeti döküp soğuyunca servis yapın. Bu muhteşem lezzetleri denemek için hemen mutfağa girin. Beğenmeyi, abone olmayı ve yeni tarifler için bildirimleri açmayı unutmayın. Malzeme listesi açıklama kısmında. Afiyet olsun.